Herkese merhaba izleyici oyuncular ve sporcular. Ben Asil. Şimdi gördüğünüz gibi on bin çekirdek aldım. Sizin için. <laughs> Normalde almayacaktım var ya şimdi. Şurası boş. Şuradan sadece otuz sandık açacağım. Dikkat. Dikkat dikkat. Onun dışında şunları alacağım. Şunlar çok iyi gerçekten. Al abicim. Al abicim. Al abicim. Şunu da al. Bunların hepsi gayet iyi çünkü. Hatta şunu da alacağım. Bu da gayet güzel çünkü. Bunları da al. Ne kadar kaldı? dört bin harcasam, üç bin harcasam bin yüz kalıyor. Yani bin yüz bile almaya değmez biliyor musunuz? üç bin tane. bin yüz kalmaya değmez. Güzel çıktı ha. Ne kadar kaldı buna? Çok yok. Çok var aslında ama olsun. Şimdi otuz sandık açacağım, sonra bunları açacağım ha. Önce on tane alıp açalım bir. on tane. Tek tek açalım hocam. beş tane tek tek açacağım, sonra animasyon geçli yapacağım. Aa, otuz sandık daha gelmiş, güzel. Al şöyle. otuz anahtar daha. beşli. Vay be. Yani o kadar hiç çıkacağını beklemiyordum. beş tane birden aç. Boş. Şuradan üç tane daha geldi. Ve Vlad. Peki bedavaya Vlad aldık. O da bir şeydir en azından. <laughs> Tüm kostümleri çöp bu arada. Hiçbirini beğenmiyorum. Artık animasyon geç. beşli birden aç. üç. Kaç tane açtım ben? Bilmiyorum ama yüz elli yani abi çok çok şey ya. Değmez abi. Cidden rezalet. on beş on sekiz tane açtım. İki tane daha alsam. Şimdi on beş artı üç artı iki aynen yirmi oldu. Son beş tane daha alsam mesela. Aç beşle çöp. yüz doksan. Abi yani o kadar açtım üç bine yakın. Bu. üç bin olması için iki tane üç tane daha alıp açsam.
Yani küçük bir matematik hesabıyla yapılır. Mesela üç, üç bin çekirdeği bu kadarsa üç bin, yani bunun altı katı lazım. on sekiz bin çekirdek değer mi? Kesinlikle değmez. Almayın. Aldırmayın kesinlikle. Çöp. iki yüz on iki. Daha almayacağım. Daha almayacağım net. Neyi alabilirim bakalım. Bunu almayacağım, sadece Vlad'a gider çünkü. üç yüz otuz için yani şunu almak isterdim. Şu çerçeveyi ama o kadar toplayamadım maalesef. Başka başka başka. Poro Kral'ın kostüm seçim sandığı olabilir. iki bin. iki bin yüz yirmi gereksiz. Bakıyorum ne alınabilir diye de. Hiçbir şeyin meyili değilim ki burada. İki tane bundan alacağım. Sen nesin? Kostüm çerçevesi. Peki. Son altmış iki kaldı. Bunlar ne? Nadir ifade, nadir simge. Kalanına ya dokuz yüz altmış dört oluyor, yetmiyor. O yüzden almayacağım. Kanemsiye de şunu al. Mis gibi harcadık var ya. on bin çekirdek kaşla göz arasında bitti. Neyse. Şu an şunları açalım abi. Ne çıkmıştı bana? Vladimir değil mi? Buyur. Hmm. Madem öyle. Yone'yi al. Bir de Yasuo'yu al. Post seçiminden Diana'yı al. Bir de Darius'u al. Buradan altmış altı çek tane daha anahtar al. Hmm. Bunu al ya. Bedava. Aa, hadi be. Dur. Güzel diyebileceğim bir şey var mı? on tane daha açabilirim yoksa. Çöp çöp çöp. Oynamıyorum bunları. Sırf seri için alabilirim bunu ama. Şansımı deneyeceğim. Kullan. Dönüştü. Öne çıkan simge seçim sandığı. Dönüştür. Bunu al.
Peki Kemil. Cemil geldi abi, güzel. Ve Amumu. Peki. Ama full kostüm oldu galiba ya. Bir olmamış. Şşş, ayrıcalıklı post seçim sandığı. Madem Darius aldık. Darius var mı? Yok. Hmm. Bunu al. Başka ne kaldı? Şunlar kaldı. Şunları açalım beşer beşer. Brr. elli altı. Ne alabilirdim? Bir tane daha poro sandığı alabilirdim. Bu kadar şey çıkınca. Şimdi. beş yüz altmış daha geldi buradan. Şu dolmuş olması lazım ama. Ciddi misin sen? Şuradakileri alsam dolacak biliyor musunuz? Hmm, tekrar yatıracağımı düşünmüyorum ama bunlar da çok iyi. Şun, şunlar da alınır. Yüzde otuz geldi. Her türlü karlı oluyor bunlar ya. beş bin mi? Yani gördüğünüz üzere. Bunlar aşırı karlı şunlar. Alabiliyorsanız alın ya. Hadi şunu da açalım belki Leesin. Yok. Kai'Sa. Çöp. Olsun. Yapacak bir şey yok. Abi Kai'Sa full. Abi bir tane daha doldu. Aç. Brand. Bunlar çöp abi. Ben bunlarla ilgilenmiyorum yani. Sevenli için çok güzel. Main'i olan için ama. Burada da yüz yetmiş var. Açarım abicim. Hiçbir şey çıkmadı. Sizin için şöyle küçük. Abi bir şey çıktı. Ne olur. Bin çekirdek. Ben de var zaten abi. Ben de olan şeyi verme ya. Hiçbir şey vermiyorsun ki. Beş tane daha aç. Ne çıktı? Ne olur bin. Bin. Bende var. Kesin bende var. Aa yokmuş. Güzel, bedavaya kostüm geldi en azından. Bin. Ne olur bin. Son. Yok çıkmadı. Dönüş dört yüz otuz yedi. Yani gördüğünüz üzere çok her şey. Şuradan sizin çalışabileceğim bir şey var mı? Yok. Geçmiş olsun diyeyim, ne diyeyim. Ee, video bu kadardı herhalde. Daha çekirdek bir şeyim olduğunu zannetmiyorum. Çekirdeğim de bitti zaten. Renk kürem var.
Renk küresinden neye harcayabilirim? Hecarim de çoğu bitmiş. Bunda üç tane bitmiş. Arcade Dragon'um yok. Yasuo al. Mavi güzel. Bir tane daha seti gelmiş oldu en azından. Yani bu kadar, başka yapabileceğim hiçbir şey yok. Bomboş bin yedi yüz lira nasıl harcanır onu izlemiş oldunuz yani, ne diyeyim. Kaç kostüm geldi onu da göstermiş olayım da. Bir tane kostüm rengi, altı tane kostüm. O kadar <laughs> yani başka olabilecek bir şey yok. Çok daha verimli harcanabilirdi bu kostümler ama olsun. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay efendim.